yirmi beş tane alarm kurarak ne oluyor lan? Oğlum dayının arabasından olta sallanıyor lan. Olta geldi. Hop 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 birader dur dur dur. Aa giriyor. Buradan geçilir mi oğlum ya? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Öleceğim öleceğim öleceğim. Hani giriyordun sen sola? Senin yüzünden buralara girdim ya.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Merhabalar merhabalar, bana da günaydın. Bu gece arkadaşımda kaldım. Karşıyaka tarafındayım. Farklı yerde başladım, görüyor musun video? <laughs> Hava daha yeni aydınlanmaya başladı. Bu saatte işe mi gidilir kardeşim ya? Saat yedi çeyrek mi ne olması lazım. yedi gibi aşağı indik çünkü. Bak sabah millet yatıyor bak. Bak yatıyor yatıyor. Uyuyor bak. Şşş. Kaçma lan. Sen kaç diye yapmadım, sevecektim oğlum. Neyse tamam, korkuttum, uyandırdım, özür dilerim. Uyandırmak demişken kanka ben burada motor çalıştıramam asla. Bütün herkes uyanır. Ya gerek yok. Kanka çok sessiz. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz mu? Ne kadar uzaklıkta? Şuradan çıkış yokmuş, mecburen buradan git falan dedi. Buradan git sağa dön dedi. Yoksa Tayyip'in şeyinden U yaparsın. Gerek yok dedi de. Burada daha mı yakın acaba? Neyse deneriz ya. Deneriz deneriz. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi yavaştan sabah sporu olarak <laughs> motor ittireceğiz. Hadi bakalım. Hazır sabah kalkmışken, hatta gece ben kameram açıktı işte ne olur ne olmaz diye. İşte başıma bir şey gelirse video kaydım olsun diye kameram açık gelmiştim. Yani anlayacağınız kameranın şarjı bitikti. Gece düşündüm ki bu sabah erken kalkacağını söyledi. Kameranın şarjını doldurayım bari dedim. Hava yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyordu. Biz sabah uyandığımızda karanlıktı tabii. Yorucuymuş kanka ittirmek. Özlemişim ama ha ittirmeyi. Uzun zamandır ittirmiyordum. Bir farklılık olsun istedim yani, anladınız mı? Ama nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Buradan eve gidersem video beş dakika sürer. Yoruldum sesimden de anlayacağınız üzere. Nefes sesinden hoşlanan arkadaşlar yorumlara yazdı zaten. Üf abi zevk aldım falan diye. <laughs> Hava tahmin ettiğimden sıcak ama ha. Bilmiyorum yaz mı geldi artık? Ama ben üşürüm götüm falan donar sanıyordum ama bayağı iyi lan. Ama giderken tabii farklı olacak. Rüzgarı yedikçe vücut ısım düşecek. Motor ısındı yeterince ha herhalde. üç tane kırmızı ışık geçti anasını satayım. Ama çok uzun yanıyor, onu fark ettim. Şimdi yeşil yandığında zincir altına gideceğim. Eskiden Samet'le yapardık ama Samet arkadaşımız yanımızda olmadığı için tek başıma yapacağım bunu. Genelde yazın Samet'le böyle havalar güzelken sabahın köründe kalkıp gazlama eğitimi falan yapıyoruz. Hazır trafik yokken falan diye abanıyoruz sabahın köründe. Şu an millet işe gidiyor. O yüzden fazla gazlayamam gibi ama. Kanka bugün yanacağım mı? O değil de yanlış sokaktan döndüm galiba ben. Çünkü buradan gidiş yok. Easy iyi. Ha buradan dönüş var. Ya oğlum güneşi burada doğurduk ya yeminle. Bu kadar da olmaz ya. Ha sonunda be kardeşim ya. Yandı ya. Motor olduğu yerde hararet yapacak ya. Biraz daha bekleseydim fan açacaktı anasını satayım motor. Böyle şey mi olur? Benzin de boşuna gitti. Ben bu işten bir şey anlamadım kardeş. Hava hafiften soğudu. Yani daha doğrusu vücudum hafiften soğumaya başladı. Şu an vücut ısımı <laughs> yapa yapa ısıtmam lazım herhalde. Bak şimdi bu da iki saat yanacak bak. Aa, aa, aa şaşırttın kardeşim ya. Böyle şeyler yapma ya. Kalpten gideceğim ya.
Oy, sabah sabah iyi geldi ha egzoz sesi. Oy. Şimdi gazlama zamanı. Şu an biraz trafik varsa dikkat etmem gerekiyor normalden fazla ki. Al, al işte al. Al. Bu kadar da olmaz ya. Bunu niye dedim? Daha fazla dikkatli olmaya çalışmam lazım. Çünkü adamlar daha yeni uyanıyor, tamam mı? Zorla yirmi beş tane alarm kurarak, ne oluyor lan? yirmi beş tane alarm kurarak uyanıyorlar maalesef. İşe gidiyorlar ya sabahın köründe. Bu saatlerde yani. O yüzden millet uykulu. Yani normalden çok fazla dalgınlar ve beni fark edemeyebilirler. O yüzden normalinden fazla dikkatli bir şekilde gazlamak istiyorum. Umarım başımıza bir bela gelmez ve gazlayabiliriz. Hadi bakalım. Trafik duruyor ama sıkıntı orada. Sabah sabah bu nedir ya? Bu kadar erken işe mi gidilir millet? Delirmiş ya. <laughs> Yok kanka, bu aradan nasıl geçeceğim ben böyle ya? Böyle tın tın gideceğiz galiba biz. Kanka elimden gel... Yerler ıslak ha, korktum bir an. Elimden geldiğince aralardan gitmeye çalışıyorum ama bu kadar. <laughs> Benden bu kadar kardeş. Olmuyor yani. Çünkü aniden manevra yapabilirler. Yok oradan kaçayım buradan kaçayım derken. Mesela bu arkadaş sola gelecek. O yüzden benim buraya gelip o arkadaşa bir tık yardım etmem lazım. Gel kanka. Eyvallah işte adam ya adam. Nasıl geldi görüyor musun benim sayemde? Buranın trafiği böyleyse Yeşildere'yi hiç düşünmüyorum maalesef. Çok abartılı bir şekilde trafik olabilir. Normalde benim bildiğim şurayı açıyorlar. Bak dubaları bile koymuşlar. Şurayı açıyorlar yan yolu. Burası aksın gitsin diye. Onu da açmamışlar daha. Daha erken galiba. sekizde falan açıyor olabilirler orayı. Aslında oradan gitmek çok isterim ya. Oraya şeye yazacağım başlığa. Ters yönden tek teker yaptım. Bir de ön bomboş. Bir de karşıdan gelenler falan olursa var ya. <laughs> Clickbait'in Allah'ı mı? Ya değil, yaptığım şey evet. Ters yöne girmiş oluyorsun yani. Gerçek bu. Yalan mı yani? Egzoz sesimle milleti uyandırıyorum. Böyle uykulu bir şekilde araba sürüyorlarsa, gözler gidiyorsa ben egzozumla uyandırıyorum milleti. Bunlara iyilik yapıyorum bak, kaza atlattırıyorum millete. Sevap point. <laughs> Burada araba var mı? Yok. Makas atmayı özlemişim be böyle trafikte. Tam istediğim kıvamda trafik ha. Eşit hızlarda gidiyorlar ve araları makas atacak kadar boşluk var. Oğlum çok iyi ya. Bak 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 olaya bak. Dayım sen niye buraya geliyorsun ki? Aynı hızla gidiyorsunuz zaten. İnciraltı'na değil de başka yere mi gitsek? Hep aynı yollardan gidiyoruz ya. Bir farklılık olsun. Nereye gidebiliriz ki? Şuradan Alsancak'a girebiliriz ama Alsancak gereksiz yani. Çok fazla şu an trafik vardır. Biliyorum aynı yollardan gazlamamı istemiyorsunuz ama daha önce de dediğim gibi aga başka yol yok. Başka böyle ana yol yok. Ama tahmin ettiğimden az trafik var şu an burada. Buraya kadar kilit olması lazımdı normalde. Oğlum dayının arabasından olta sallanıyor lan. Olta geldi. Olta geldi kardeşim. Olta geldi. Hadi bakayım. Çık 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 çık. <laughs> Adam balık avlamayı yanlış anlamış ya. Sazan avlıyor sazan. Oğlum süper lan. Kimse yok. Oğlum niye Karşıyaka bu kadar sıkışıktı o zaman? O altın yol muydu orası? Ankara, Ankara Caddesi Bornatları altın yol. Aynen altın yol olması lazım oranın. Dayı ben de seninle gelebilir miyim? Ama sen yavaş gidersin büyük ihtimalle. Bilmiyorum, duymadım kornasını, belki çalmıştır. Eskiden çok çalarlardı ya. Her korna çaldığım geri düt yapardı. Şimdi kimse çalmıyor nedense. Bütün motorcular birbirine kirlenmiş mi ne olmuş anlamadım ki. Ya da yeni gelenler, yani motora yeni başlayanlar bu olayı bilmiyor. Motorcular birbirine saygılı bir şekilde selam verirdi her geçişte. Dostuz biz, tost muyuz oğlum, dostuz ya. Herkes birbirine düt yapacak. Dur uzunları açtık. Düt yapacak, bu kadar basit ya. Geçerken bir düt ya, bu kadar. Millet artık sadece arkadaşlarına yapıyor büyük ihtimalle, tanıdıklara. Onun haricinde kimse de görmedim gerçekten uzun zamandır. Yani yapan elbet aralarda çıkıyor, eyvallah, onlarda sıkıntı yok da. Abi bazen de yok ya. Yani boşu boşuna bastım, keşke basmasaydım falan filan diyorum yani. Bu şimdi sağa geçecek. Aynen. Ben buradan akıp gideceğim. Çok iyi. Aynen. Süper.
Oğlum ben İncirağzı'na gitmiyor muydum? <laughs> Niye buraya geldim? İncirağzı'na geçecektik. Neyse buradan nereye gidebiliriz ki? Ne var burada? Üç yolu bu taraf yok kanka. Aa, üç yola da gidebiliriz aslında. Olmaz mı? Niye olmasın ki? Üç yola gideriz ya. Yok ama ya şimdi dönemeyiz şu an. Şu an dönecek şeyimiz yok. Çarpmayalım, çarpmayalım. Evet tamam. Buradan da çarpmayalım, çarpmayalım. Evet işte bu. Şimdi tabela yok mu başka? Ee, sadece üç. Oğlum düz gide- giderken nereye gideceğiz mesela? Düz nereye gidiyor? Ne olduğunu size söyleyeceğim. Oğlum ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Bir daha da yaşamak istemem. Yerler hafiften bilmiyorum nemli mi ıslak mı ne, böyle bir nokta nokta bir şeyler var ya. Oğlum motoru senteye aldığımda lastik kaydığını hissettim böyle kompresöre verdiğinde. Gidiyorum sandım. Düşeceğim arkaya doğru sandım. Tamam ben bundan sonra teker yapmam aga. Gerek yok. Ne oluyor öyle? Polis mi var? Ne oluyor öyle? Hemen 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 kontrol, hemen kontrol. Hemen ne oluyor? Ne oluyor? Büyük olay var. Durdurdu, trafiği durdurdular. Ne oluyor? Ha? Hop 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 birader dur dur dur. Aa giriyor. <laughs> Az kalsın giriyor daha. Ne oluyor? Ha şey tamam anladım. Aga. Ben de bir şey oldu sandım ya. Yalnız var ya. Taksici öyle bir giriyordu ki onda ya. Bu ne oğlum, ne yapıyor bu arkadaş? Tamam en erken sen gideceksin kanka, tamam. En acele iş sende anasını satayım, eyvallah. Ben gideceğim lan. Bak şimdi bak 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 bak. En erken o gitmeyi düşünüyordu ya, ben gideceğim. Abo şimdi arka tarafta bir trafik oluştu. Önde bomboş aga, tam basmalık olacak şimdi. Gel birader gel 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 gel. Gel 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 ben gideyim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçemedik Allah kahretsin. O değil de yine trafik var anasını satayım ya. Ben bomboş beklerdim burayı. Ha durmayacağım. Durmayacağım çünkü arkadan çok hızlı biri geliyor. Gömecek bana anasını satayım. Belki o da durmamıştır. Aynen durmadı. Ha durmuş lan, tamam. Korktum. Yani ani fren çaksam orada ben. Tamam durmasına dururdum eyvallah da. Çat diye böyle bir <laughs> arkadan bir. Ben hep korkuyorum o yüzden ani bir şekilde. Yani hızlı girerken biraz ani şekilde durmaya açıkçası korkuyorum yani. Hepinizin başına gelebilir. Dikkatli olun siz de. Öyle ani bir şekilde duracaksanız eğer en köşeye geçin böyle. En köşede olun, tamam mı? Ortadaysanız da çizginin ortasında olun. Aradan geçsin gitsin gidecekse. Evet, Gaziemir trafiği. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Farklı bir yere gitmek istiyorum, tamam mı? Hazır çıkmışken parmaklarım dondu, o ayrı bir şey. Tamam. Abi takozlarım, takozlarım çok büyük. Şimdi değişik bir yoldan gitmek istiyorum. Ama nereden? Yani nereye gidebilirim? Buradan artık Optimum'a gitsem mi lan? Aa, açılmamıştır ki. Açılsa giderdim bu arada. Bir Dayıoğlu. Geçtin bari, yolun ortasındasın, bas gaza ya. Gaziemir'e gitsem yani değişiklik olur. Hiç Gaziemir'i gazlamamıştım bu zamana kadar. Özür dilerim, soldan gidebilirdim ama burası daha bir cazip geldi. Ben duruyor, trafik duruyor. Dur, dörtlü dörtlü. Dörtlü dur, dörtlü. Abi dörtlü dur dur. Dur beni kıstırma abi. Arkadan bir şey geliyor. Ben buradan dönerim aga. Ama yanlış taraf ama ya. Ne tarafa gidiyor ki o? Dur abi, dur abi, dur abi Allah aşkına. Beni sıkıştıracaksın abi, yapma. Evet. Evet, trafik buradan başlıyormuş. Ve saatler ilerledikçe oğlum ne plaka neydi? C P N, A P N. Ha, A P M'ymiş tüh. C Apın, apın, apım, apım. <laughs> Güzel ha. Hep böyle plakam olmasını istemiştim C P N. Ama birinde varmış. Bir tane firmada mı? Otogalerisinde mi ne öyle bir şey. Onun soyadı da Capin mi? Çapkın mı? Öyle bir şeymiş galiba. Belki akrabadır la, tanışmak lazım. Arabam olursa güzel bir arabam. Böyle satmayı düşünmeyeceğim bir araba. Plakasını C P N yapmayı planlıyorum. Yani prosedür çok fazla büyük ihtimalle. Tam olarak bilmiyorum ama bir de büyük ihtimalle bildiğim kadarıyla çok fazla para kaçıyor. Ama yani plakaya değer. Ama senin oluyor değil mi bu plaka? Yani bu arabayı sattığında plakayı alacağım falan diyebiliyor musun ki acaba? Diyebiliyorsan o güzel. O kadar para vermişim. Birader milleti niye sıkıştırıyorsun? Ayıp değil mi lan? Herkes işine gücüne gidiyor. En erken sen gitsen ne olur yani sanki. Şimdi kavga edeceksiniz orada. Buradan döneyim mi ben? Çok gitmeye gerek yok. Var mı? Yok, bence yok. Acaba Optimum'a girebilir miyim? Deneyelim mi şansımızı? Optimum'da McFit vardı değil mi? Var var. Aynen. McFit var Optimum'da. <laughs> Ağzına sıçayım. Trafik polisi var. Giremeyeceğiz kanka. Onu fark ettim. Galiba bugün ceza yiyeceğiz. Yemeyiz herhalde ya. Yok yok yemeyiz. Niye yiyelim ki? İndik bir alamete. Aman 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 aman, bu arabaya vurmaya gelmez. O takozları bu arabaya geçirmek istemiyorum. Eyvallah adamsın. Şey kadınsın. Kadınmış lan. Evet. Tamam, buralardan bir yerden döneyim artık ya. Çok fazla gitmeye gerek yok. Çok çok trafik var yani çünkü. Otoban tarafına girip de geri dönmeyi planladım ama aslında biraz daha gidip. Çok mu uzakta acaba? Çok uzaktaysa sıkıntı da. Gideriz ya. Tamam ya. Aynen. Geri, geri dönüşü otobanda yapacağım. Şimdi yavaştan uzayayım. Otobana da çok var galiba. Hiç tabela mabela yok.
Kanka durun, durun, durun. Ben sizi uyandırmaya geldim. Çok korkuyorum ama takozu birine geçireceğim diye ya. Çünkü birine geçirdiğimde mesela sağdaki arabaya geçirdim. Mecburen sola doğru yatacak. Yani çarpar çarpmaz çat diye o... Çok özür dilerim. Sana öyle bir şey yapmak istemedim ben. Aynadan gördü galiba şöyle yapacağımı ya da bilmiyorum. <laughs> Çok özür dilerim. Ben ben örnekleme yapıyordum orada. Pardon ya. Ben de korktum oğlum bir anda böyle manevra yapınca. Neyse. Şuraya çarptım diyelim, motor sola doğru patlayacak. Dur, aynı şeyi yaptım yine anasını satayım, millet korkacak. O yüzden en az iki arabayı yemiş olacağım orada. Hiç gerek yok böyle şeylere. Takozu çıkarıyoruz hadi. Da- daha iyi gazlamak için takozu çıkarıyoruz. Sağdan akıp gidebilir miyim? Bence giderim. Şuradan bir makasa girelim. Şuradan da bir ara makası. Azıcık da şuradan kırpalım. Hop. Şuradan da hop, bitti mi kardeşim? Bitmedi. Daha kardeşim arkalar var. Yanları biraz sıfırlayalım abi. Hemen buradan bir jilet. Aa, arabanın aynasında şey var. Kör nokta ışığı var. Beni gördü. Beni gördü. Adamlar öyle bir yapmış ki. Demiş ki bunlar motorcuları görmüyor. Bari biz görücü bir tane alet yapalım. Fark etsinler artık falan. Motor kazası olmasın. Kanka niye buraya girmek istiyorsun ki sen şu an? Kanka ben ben gideyim ondan sonra gir, olur mu? Vallahi bak. Aynen ben gideyim ondan sonra ne yaparsan yap. Ha bu tır duruyor diye bir şey geldi. Ha trafik bunun için miydi? Gaziemir trafiğiymiş lan bu. Aga bomboş yol. Hadi bas. Bas bas bas. Anam trafik olabilir. Yavaş. Tamam şimdi bu videonun yorumlarını buldum. Bu videonun altına buraya kadar izleyen arkadaşlarım bas yazsın üç S L. Bas bas. Oğlum bu ne? Lan! Buradan geçilir mi oğlum ya? Lan! Parmaklarım dondu. Hızlı gittikçe böyle kalacak parmağım eve gittiğimde. Klavyede bilgisayarla edit yaparken böyle böyle yaparım artık. Tık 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 tık.
Aman diyeyim öyle ani fren miren yapmayın ya. Gözünüzü seveyim bak. Oğlum nereye gidiyoruz biz? Sakın sağa girmeyin, sakın. Ölürüm bak ha. Oğlum otoban yok ya. Nasıl döneceğim oğlum ben geri? Dönüş de yok. Ha varmış, tamam. Oh. Vizör tam kapanmamış ya. Ben de diyorum burnum niye dondu anasını satayım. Vizörüm bu kadar dandik olamaz yani. Öyle düşündüm bir anda. Buradan dönsem mi? Hadi gidelim anasını satayım hadi ya. Peki biz çekiyor muyuz? Evet çekiyoruz lan. Oğlum şaşırttı beni ha. Hava soğuk. Ona rağmen hala çekiyoruz. Şimdi bitiyormuş falan. <laughs> Dikkat uçak çıkabilir diyor. Nasıl ya? Oğlum ben ne kadar salağım ya. Oğlum bu ne lan? Nereye geldik lan biz? <laughs> Oğlum otobandan dönerim dedim. Otoban yok, kavşağı yok, bir şey yok. Bu ne lan böyle? Manyak gibi. <laughs> Nereye gidiyorum lan ben? Neresi oğlum burası? Tamam biliyorum neresi olduğunu. Burası Kısık mıydı? Öyle bir şeydi. Nereydi lan bura? Bir tane fabrika var. Şey fabrika diyorum. Sanayi var burada. Ben buradan nereden döneceğim oğlum şimdi? Otobana gireceğiz dedik ya. Yaptığımız işe bak ya. <laughs> Deli ya deli. Vallahi bu çapın deli ya. Kafa anam. Anam ne oluyor? Ölebilirdim, ölebilirdim. İşte bak oraya dikkatli bakmazsanız arkadan küt. Sonra suçlu siz oluyorsunuz. Hem hayatınızı veriyorsunuz. Hadi hayatınızı vermediniz. Oğlum eliniz kolunuz kırılacak, mahvolacak lan. Kafanız patlayacak oğlum, öleceksiniz lan. Dikkatli olun makas atarken. Kör noktalarda makas atmayın. Kamu spotu.
Oğlum benzin bitecek yer geri dönerken ya. He, Kısıkköy bak, gördün mü? Ben biliyorum ya işte, görüyor musun? Ama hala gidiyorum bak, salak gibi bak, görüyor musun bak. Enayi gibi hala gidiyorum, otoban arıyorum hala. Bu otoban girişi nerede? Bu kavşak nerede? Deli olacağım ya. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hani giriyordun sen sola? Senin yüzünden buralara girdim ya. Manyak adam ya. Adam sola atlayacak diye ben sağda kalayım, oradan manevra yapayım dedim. Adam girmedi ya. Ha he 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 otoban girişi buldum ya. He işte bu ya. Götüm dondu ya. <laughs> Bu nedir ya? Bu ne soğuk oğlum? İzmir bilmem ne bilmem ne. Buradan döneceğiz. Buradan. Galiba, bilmiyorum. Deneyeceğiz. Ben de döneceğim kanka. Dur sinyalimi vereyim. Ya buradan sal beni. Ben gideyim. Oha. Nasıl ya? Bir de para mı vereceğim ben buna gerçekten? Aha. Geri dönüyorum ben ya. Aynen aynı yoldan geri dönüyorum. Ya da gitmeyeyim lan. Ha tamam hadi yapıştır ya anasını satayım. Anam bu viraj keskinmiş tahmin ettiğimden. Evet şimdi İzmir, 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 tamam. Düz gideceğiz. Umarım yanlış gitmiyoruzdur. Bu arada şarjım bitmek üzere olabilir. Çünkü orijinal şarj aletiyle şarj etmedim. Tamamen şarj etmemiş olabilir. yüzde yüz gösteriyor ama orijinal şarjı da şarj etmeyince daha erken bitiyor. Bunu fark ettik. O yüzden gittim bin liraya orijinal şarj aleti aldım. Anasını satarım böyle işin ya. O yüzden bitiyor olabilir yani. Oğlum viraja çok güzel giriyorum sabah sabah. Bu ne ya? Oğlum biz yanlış yerlere gidiyoruz da hadi hayırlısı ya gerçekten. Neyse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimalle yok yok şaka yaptım, bitmedi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, bay bay.